Maalesef iş kötüye gidiyor. E, yüz on altı dolar oldu Brent fiyatı. Tabii Türkiye'deki çok hafif de olsa kur artışıyla beraber e, son on beş gündür e, yaklaşık yüzde otuza yakın bir zam geldi akaryakıt fiyatlarına. E, yarın, bugün zam gelmişti, yani dün geceden geçerli. E, yine bu geceden geçerli bir yüzde on daha zam yaptı. Ve yine aldığım bir habere göre şimdi az önce cumartesi geçerli bir zam daha geleceği gibi gözüküyor. Tabii ki bu haberlerin durumuna göre belki cumartesi zam değişebilir ama sonuçta bugünü baktığımızda yarın bir zam geliyor. Cumartesi bir zam daha gelecek. Dolayısıyla e, işin dediğim gibi nereye evrileceğini şu anda kestirmek çok zor. Ama bir gerçek var. Enerji açığı olan bizim gibi ülkelere ciddi anlamda etkiliyor. Çünkü enerji fiyatı yükseldikçe biz de enerji üretmediğimize göre bizim fiyatlarımız yukarı doğru tırmanıyor. E, kaba tabirle iş kötüye gidiyor. E, tabii ki bunun yansıması enflasyon demek, maliyet artışı demek. E, bizim ülkemiz için konuşursak e, ciddi anlamda hem e, vatandaşlarımıza hem işletmelere ciddi zarar demek e, anlamına geliyor. E, dolayısıyla nereye gideri hep beraber yaşayıp göreceğiz önümüzdeki saatlerde ve günlerde.